Hayatın boyunca hayaller kurdun, büyük hedefler belirledin. Ama bir noktada durdun. Neden? Çünkü şüphe ettin kendinden, yolundan, başarabileceğinden. Ama dur, unutma. Bütün büyük başarı hikayeleri bir noktada şüpheyle başladı. Ancak kazananlar iç seslerini susturup harekete geçenlerdi. Zor olacak evet ama zor olan değerlidir. Kolay yollar sana hayallerini vermez. Sadece sürekli aynı yerde kalmana neden olur. Şimdi sor kendine, gerçekten ne istiyorsun? Hayalini mi yaşayacaksın yoksa bahanelerinle mi yetineceksin? Eğer ışığını görmek istiyorsan karanlıktan korkmayacaksın. Harekete geçmek için mükemmel anı beklemeyeceksin. Bugün, tam da şu an başlamak için en iyi zaman. Hayallerine doğru ilerle. Engel mi çıktı? Devam et. Yoruldun mu? Derin bir nefes al ve tekrar kalk. Başarabilirsin. Şimdi şunun kararını ver. Ya bu videoyu izleyip devam edeceksin ya da hayallerin için şimdi harekete geçeceksin. Seçim senin. Günümüzün internet ortamı ilham vermeyi ve işleri halletmeyi amaçlayan motivasyonel alıntılar ve videolarla bizi sürekli bombardımana tutuyor. Ancak motivasyon yalnızca bir işi başlatabilir. Bir şeyi başarmak içinse çalışmamız gerekir. Bir hedefe doğru çalışmak çaba ve tekrar gerektirir ve bazı istisnalar dışında genellikle sürüşte ustalaşmak veya akademik bir eğitimi tamamlamak gibi önemli bir hedefe ulaşmanın kısa yolları maalesef yoktur. Deneye deneye öğreniriz ve ilerleriz, yaparız. Yaptıkça alışkanlık haline gelir ve o yaptığımız işte ustalaşabiliriz. Evet, bazen çok motive olabiliriz. Ancak harekete geçmezsek hiçbir yere varamayız. Birçok kişi hedeflerine ulaşmak için gereken süre boyunca tekrarlayan eylemlerde bulunmakta zorluk çeker. Bir niyet, bir istek vardır. Evet, ancak anlamlı bir ilerleme yoktur. Bu kişilerde muhtemelen başarıya giden kapının eksik anahtarı olan öz disiplin mevcut değildir. Disiplin, öz kısıtlama ve program gibi belirli kurallara itaat gerektiren kontrollü bir çabadır. Disiplin genellikle kötü bir üne sahiptir. Çünkü romantik olmayan yorucu gelir ve bize orduların ve yatılı okulların katı rejimlerini hatırlatıyor olabilir. Ancak sadece öz disiplin işi halleden.
Ayrıca öz disiplin genellikle iç huzura yol açar. Çünkü yapı ve öngörülebilirlik belirsizliğin uyandırdığı stresi azaltacaktır. Stoacılar disiplini, azim, dayanıklılık, yüksek fikirlilik ve öz denetim gibi diğer ilgili niteliklerle birlikte bir erdem olarak görüyorlardı. Stoacılar sıkı çalışmayı ve günlerini akıllıca geçirmeyi tercih ediyorlardı. Örneğin Seneca, zamanımızı boşa harcamamamızı ve hayat kısa olduğu için hemen harekete geçmemizi öğütlüyordu bize. Marcus Aurelius ise doğaya işaret ederek doğal olarak sıkı çalışmaya meyilli olduğumuz sonucuna varmıştı. Bu video, öz disiplini geliştirmeye yardımcı olabilecek Stoacı felsefeyi inceliyor. Okumayı seviyorsanız, Stoacılık için İç Huzur kitabı kesinlikle ilginizi çekebilir. Cambridge Sözlüğü, öz disiplini, istemediğiniz zamanlarda bile yapmanız gerektiğini bildiğiniz şeyleri kendinizi yapmaya zorlama yeteneği olarak tanımlamakta. Kişinin belirli şeyleri yapması, hedeflerimize katkıda bulunmayan faaliyetlere katılmamak için öz kontrol gerektirir. Ayrıca işe koyulmak için bir dürtü ve çalışılacak bir hedef gerektirir. Yani yapmamız gerekeni yaparsak ve yapmamamız gerekenden kaçınırsak disiplinli oluruz. Bu kulağa hoş geliyor biliyorum ama çoğu kişi için öyle değil. İsterseniz bu üç boyut, yani öz denetim, çalışma ve amaç perspektifinden konuyu bir inceleyelim. Antik Stoacılar tarafından övüldü ve bu nedenle Stoacı felsefeye üç boyut olarak yerleşti. Stoacılar iç huzuru arasalar da asla ve asla tembel değillerdi. Doğayla uyum içinde yaşamanın bizim için insanlar olarak üretken, aktif ve bütüne katkıda bulunarak bedenlerimizi ve zihinlerimizi uygun şekilde kullanmak anlamına geldiğini gayet iyi biliyorlardı. İçsel niteliklerimizi boşa harcamamalıyız. Onları doğru şekilde kullanmalıyız. Epiktetos zorluklarla mücadele etmenin Herkül'ü Herkül yaptığını savundu. Güçlü fiziğini ve asil ruhunu kullanmasaydı Herkül ne olurdu? Dünya ona Herkül gibi güçlü bir adamın üstlenmesini gerektiren zorluklar sundu. Çünkü o bunlar için yaratılmıştı ve hayatını horlayarak geçirmek için değil. Doğal eğilimlerini takip ederek sadece bir kahramana dönüşmekle kalmadı. Aynı zamanda akrabalarına yönelik birçok tehlikeyi ortadan kaldırarak topluma da katkıda bulundu.
Bu, herkesin kazandığı bir durumdu. Peki, Stoacı felsefeye göre öz disiplini nasıl inşa ederiz? Bununla ilgili bazı Stoacı fikirleri gelin beraber inceleyelim. Epiktetos, hayatı bir ziyafet gibi ele almamız gerektiğini söyledi. Önümüze bir tabak gelirse onu ölçülü bir şekilde yemeliyiz. Eğer henüz bize ulaşmadıysa onu kapmamalıyız. Eğer yanımızdan geçerse onu durdurmamalıyız. Ancak daha da iyisi önümüze konulanı reddedebilirsek böyle bir güç bizi ilahi kılar. Özdenetim, özdenetimli olmanın hayati bir parçasıdır. Özdenetim yoluyla yapmamamız gereken şeyleri yapmaktan kendimizi alıkoyabiliriz. Belirli bir hedefe doğru çalışmak, örneğin bir tez yazmak, teorik olarak basit bir iştir. Sadece bitirmek için gerekli araştırma ve yazma saatlerini harcamamız gerekir. Ancak gerçekte insanlar böyle bir girişimde oldukça zorluk çekerler. Önemli bir kısmı için bu mücadele dikkat dağıtıcı şeylerle nasıl başa çıktıkları yüzünden var olur. Ne yazık ki hayatın bize sunduğu dikkat dağıtıcı şeyler üzerinde hiçbir kontrolümüz çoğunlukla yoktur. Epiktetos'un da belirttiği gibi kontrolümüzde olmayan şeyler bizim kendi eylemlerimiz olmayan her şeydir. Ancak kontrol edemediğimiz şeylere karşı kendimizi nasıl konumlandıracağımız üzerinde kontrolümüz vardır. Dikkat dağıtıcı şeyler konusunda insanların bizi içki içmeye davet etmesini, en sevdiğimiz televizyon dizisinin son sezonunun yayınlanmasını veya insanların bizi eleştirerek ve karşı çıkarak aşağı çekmeye çalışmasını kontrol edemeyiz, değil mi? Ne kadar direnmeye çalışırsak çalışalım, dünya her zaman potansiyel olarak dikkatimizi çekecek ve seçimlerimiz hakkında fikrimizi değiştirmeye ikna edecek birçok şeye sahip olacaktır. Muhtemelen teknolojik gelişmeler nedeniyle artmakta bu. Elbette dış dünyayla temasımızı sınırlayarak maruz kaldığımız dikkat dağıtıcı şeylerin sayısını etkileyebiliriz ve yaşam ortamımızı buna göre düzenleyebiliriz. Ancak nihayetinde yakın çevremiz de dahil olmak üzere dış dünya bize bağlı değildir. Peki bu konuda ne yapabiliriz?
Örneğin öz kontrolümüzü güçlendirebiliriz. Kaçınılmaz dikkat dağıtıcı şeylere karşı kendimizi güçlendirebilir, bitirmek istediğimizi bitirme kararlılığımızı güçlendirebiliriz. Önümüze konulanı reddedersek, buna reddedecek güce sahipsek, ayartmalar bizi amacımızdan vazgeçiremez. Öz kontrol pratik gerektirir. Maruz kalma ve tekrarlama yoluyla ustalaşmalıyız. Böylece sınırlama yeteneğimizi güçlendiririz. Dikkat dağıtıcı şeyleri ve bizi ayartan şeyleri ne kadar çok yenersek o kadar daha az güçlü hale gelirler. Bu ayartmaların üzerimizde hiçbir veya sınırlı gücü yoksa Stoacıların özgürlük dediği şeyi deneyimlemiş oluruz. Disiplin bağlamında yapmak istediğimiz şeyi yapma özgürlüğü. Dış koşulların eylemlerimizi kontrol etmemesi anlamında bir özgürlük. Çalışamıyorsak veya çalışmak istemiyorsak işleri nasıl başarabiliriz? Stoacı bakış açısına göre iş sadece önemli değildir. Aynı zamanda yapmak üzere tasarlandığımız şeydir. Evrendeki her şeyin bir yeri vardır ve insanlar olarak bütüne hizmet etmek için bize eşsiz yetenekler bahşedilmiştir. Bu nedenle Stoacılar çalışkanlığı erdemli bir özellik olarak görürler. Çalışmak bizim doğamızda vardır. Buna inanırlar. Meditasyonlarında Marcus Aurelius, imparator ve bir insan olarak görevlerini kendisine tekrar ve tekrar hatırlatır. O, bütün gün yatakta yatıp hiçbir şey yapmamak için değil, çalışmak ve hizmet etmek için buradadır. Şöyle bir alıntı yapıyorum. Şafakta, yataktan çıkmakta zorluk çektiğinizde kendinize şunu söyleyin. Çalışmak zorundayım. Bir insan olarak. Eğer doğduğum şeyi yapacaksam, dünyaya getirildiğim şeyleri yapacaksam, şikayet edecek neyim var? Yoksa yaratıldığım şey bu mu? Battaniyelerin altında kıvrılıp sıcak kalmak için mi? Evet, yatakta çok daha iyi hissedebilirsiniz. Ancak Stoacı İmparator Marcus Aurelius iyi hissetmek için doğmadığımızı bize tekrar ve tekrar hatırlatıyor. Bitkilerin, serçelerin, karıncaların, örümceklerin ve arıların görevlerini nasıl yerine getirdiklerinden bahsediyor.
Bu canlılar dünyayı düzene koymak ve doğanın onlara atadığı şekillerde katılım sağlamaya çalışırlar. Marcus Aurelius kendine doğanın talep ettiği şeyi yapmak için neden koşmuyorsun diye sorar. Elbette gece gündüz çalışamayız. Ayrıca uyumamız ve rahatlamamız gerekir. Ancak Marcus Aurelius'un da belirttiği gibi doğa buna bir sınır koydu. Tıpkı yemek ve içmekte olduğu gibi. Yani rahatlamanın ve çalışmanın da bir zamanı vardır. Cesaret, stoacılıkta temel bir erdemdir. Stoacılar cesareti dayanıklılık, güven, yüksek fikirlilik, neşe ve çalışkanlık olarak alt bölümlere ayırmaktadırlar. Çalışkanlık, öz disiplinli olmanın hayati bir parçasıdır. Aktif ve meşgul olma alışkanlığıdır. Bir hedefe yönelik çalışıyorsak sadece öz denetim yeterli değildir. Çalışkan olmalı ve yapılması gerekeni tutarlı bir şekilde yapmalıyız. Ancak nasıl çalışkan olabiliriz derseniz, kendimizi tembel olmaktan ve ertelemekten nasıl alıkoyabiliriz? Marcus Aurelius, tembelliğin nedeni ve çalışkan olmanın bileşenlerinden biri hakkında ilginç bir açıklama sunuyor bize. Alıntı şu şekilde. Gerçekten kendinize karşı gerçek bir sevginiz yok. Eğer olsaydı doğanızı sever ve onun isteklerine saygı duyardınız. Şimdi bir adam işini sevdiğinde mükemmelliğe ulaşmak için nasıl ter döker ve çalışır? Ama doğanıza, bir tornacının dövme sanatına, bir dans ustasının dans sanatına gösterdiği saygıdan daha az saygı duyuyorsunuz. Evet, bu pasajda tembellik kişinin kendine ve doğal eğilimine duyduğu sevgi eksikliği anlamına gelir diyor. Tembel bir kişi doğal olarak çalışkan olmaya meyilli olmasını sevmez. Eğer olsaydı doğasını kucaklar ve işe koyulurdu. Bu fikirden yola çıkarak çalışkan olma sevgimizi uyandırmak isteyebiliriz. Bunu bir ceza veya kınama biçimi olarak görmek yerine onu keyifli bir şey olarak görmeyi deneyebiliriz. Sonuçta bu, zamanın başlangıcından beri insan yaşamının doğal, içsel bir parçası olmuştur. Ancak farklı zamanın farklı biçimlerinde ve yoğunluklarında. Ayrıca bireysel doğamıza uyan bir şey aramak isteyebiliriz. Örneğin Herkül. Yine ondan devam edelim. Herkül güçlü ve atletik vücudu nedeniyle zayıfları korumaya uygundu. Diğer insanlar yazmaya, sanata, Veya bilimsel mesleklere daha uygun olabilir. Doğa her birimize benzersiz özellikler vermiştir. Stoacı bir bakış açısından görevimiz bunları onurlandırmak ve üretken bir şekilde kullanmak ve bütüne hizmet etmektir. Seneca'nın da dediği gibi, hayat kısa ve çoğunu boşa harcıyoruz. Kaç kişi hayatında amaçsızca enerjilerini yönelttikleri kapsayıcı bir hedef olmadan dolaşıyor? Gerçekten harekete geçmek için koşacağımız bir bitiş çizgisine ihtiyacımız var. Gökyüzündeki o yıldıza. Ne olursa olsun tırmanmamız gerekiyor. Hayat devam ediyor. Disiplinsiz bir hayat yaşamanın en kolay yolu belirli bir hedefe sahip olmamaktır. Hedeflerimiz veya alt hedeflerimiz yoksa, enerjimizi uzun vadede hiçbir şeye hizmet etmeyen şeylere harcamakta hızlı davranırız veya hiç hareket etmeyiz. Marcus Aurelius'un da dediği gibi, aynı şekilde kaçınılması gereken başka bir tür dolaşma daha vardır. Çünkü bazı insanlar meşguldürler ama yine de hiçbir şey yapmazlar. Kendilerini yorarlar ve yıpratırlar ama yine de hiçbir hedef hedeflemezler. Ne de bir hedef önerirler. Modern dünyada parti yaparak, içki içerek, aşırı video oyunu oynayarak veya televizyon dizilerini arka arkaya izleyerek kendimizi yorabiliriz. Hiçbir şey yapmadığımız anlamına gelmez bu da. Sadece zamanımızı ve enerjimizi çoğunlukla kısa vadeli zevklere harcıyoruz ve sadece küçük zevklerin ve tüketiciliğin hamster tekerleğinde gezinmeye devam etmek için çalışıyoruz. Birçok insana hayat anlamsız geliyor ve hayallerini, tutkularını gerçekleştirmek için daha büyük bir şeye ulaşmak imkansız görünüyor. Ancak büyük olasılıkla başarısızlık korkusundan kaynaklanabilecek bir hedefi kaçırıyorlar. Ancak aynı zamanda günümüzde çok fazla seçenek olduğu için tek bir yön seçmek gerçekten zor. Seçim paradoksu birçok kişiyi şaşırtıyor ve insanların sayısız şey istemesine sebep oluyor. Ancak sonuçta önemli hiçbir şey elde edememesine neden oluyor. Bu nedenle belirli bir hedefi seçmek ve diğer her şeyi kaydırmak modernitenin çorak topraklarında sürükleyenlere fayda sağlıyor. Marcus Aurelius şöyle demişti: Sürüklenmeyi bırak, bitişe doğru koş. Umutlarını bir kenara bırak ve eğer senin için esenliğin önemliyse yapabildiğin sürece kendi kurtarıcın ol.
Evet, amaçsızlığımızdan dolayı kendi seçimlerimizi yapabilecekken başkalarının bizim için seçimler yapmasına izin mi vereceğiz? Rüzgardaki yapraklar gibi amaçsızca oradan oraya savrulacak mıyız? Ya da daha doğrusu seyahat edecek miyiz? Yoksa tek gerçek gücümüzü, yani seçme ve hareket etme yeteneğimizi mi kullanacağız? Güçlü ve net bir hedefimiz varsa öz disiplinli olmak çok daha kolay hale geliyor. Her sabah yataktan kalkmak için sağlam bir nedeni benimse, kendin için bir amaç yarat. Ve bu hedefe doğru ne kadar çok çalışırsan genellikle o kadar kararlı olursun. Bitiş çizgisini göz önünde bulundurarak her gün yaklaştığını gördüğünüzde, işleri başarabileceğinizi fark ettiğinizde özgüveniniz de artacak. İlerlemeyi gözlemlemek bizi devam etmeye motive edecek. Bir ön sezinin diğerine körü körüne sürüklenmemizi engelleyecek. İstesek de istemesek de işleri halledeceğiz. Çünkü gökyüzündeki o yıldız parlak bir şekilde üzerimize parlıyor ve önemsiz olan her şeyin çok daha üstüne yükseliyor. Ona ait olduğu gölgede bırakıyor. Evet, videomun sonuna geldim. İzlediğin için gerçekten çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanala hala abone değilsen abone olmayı ve bu videoyu seveceğini, beğenebileceğini düşündüğün arkadaşlarınla paylaşmayı sakın unutma. Eğer daha çok bu şekilde videolar gelsin istiyorsan kanaldaki bütün videoları beğen. Hoşça kal, stoacı kal. İzlediğin için teşekkürler.